Selam Freddy.
Selam Bonnie.
Güvenliği gördün mü? Yine kostümünü giymiyor.
<laughs> Biliyorsun işte inatçı.
Aynen. Onu elinde sonunda bulacağız. Şu taktiğin maske zor.
Yani gördüğünüz üzere burada değil. Neden başka bir yere bakmıyorsun ki?
Güvenlik, seni bitireceğim. Ah, ananı. Güvenliği gördün mü? İşte güvenlik bu lan bu. Hayır, o güvenlik değil. Yine o Freddy maske işte. Yüz taramını engelliyor işte. Ah siktir. Eğer o Freddy ise niye şu salak el fenerini tutuyor he? Belki onu korkutuyorsun. Korkutuyor muyum? Senin o badem gözlerini. Foxy sakin. Bu sıçtığım yerinde kılık değiştirebilen gören tek kişi benim. Balon Boy, bana destek çık.
Freddy olup olmaması benim umurumda değil ama bataryayı çalmayı çok seviyorum.
Evet, hak ettin. Onların güvenlik olduğunu göster. O bir oyuncak. Bak ne diyeceğim. Freddy nerede? Burada iki tane Freddy olması değil mi? Bakalım şimdi odada iki tane Freddy var. Havalı. Senin olmayan beynini.
Ne oluyor burada?
Güvenliği arıyoruz. Güvenlik bu.
Daha çok Freddy'ye benziyor.
Daha çok Freddy'ye benziyor.
Ama böyle işin Freddy sensin. Nereye gidiyorsun? Hay böyle işin. Benim biraz kafam karıştı. Bir dakika, saat kaç? Hey Mango, saat kaç?
Neredeyse 5:59.
Ne? 5:59 mu? Alın size güvenlik. Güvenlik mi? Güvenlik mi?
He. Hayır hayır. Ben Freddy'yim. Freddy, Freddy.
Üzgün Cici.